Bu cümledeki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cümlemize baktığımız zaman toplumları derinden etkileyen önemli olayları konu edinen uzun manzum ürünlere nokta nokta adı verilir deniliyor. Toplumları derinden etkileyen ne gibi olaylar? Göç gibi, kıtlık gibi, savaş gibi olayları konu edinen manzum ürünler destanlardır. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki destanlardan hangisi İslamiyet'in kabulünden önce oluşmuştur? Seçeneklere baktığımız zaman Danişmentname, Battalname, Edige Destanı ve Manas Destanı İslamiyet'ten sonra oluşan Türk destanları. Yaratılış Destanı ise Altay Yakut Türklerine ait bir destan, İslamiyet'in kabulünden önce oluşmuş, hatta ilk oluşmuş destan. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneği. Numaralanmış özelliklerden hangisi destanlarla ilişkilendirilemez? Destanlar anonimdir, yani yazarları belli değildir. Doğal destanlar özellikle. Destanlarda, yani doğal destanlarda çekirdek bir olay vardır. Daha sonra bu olay anlatıla anlatıla yayılır ve bir şair veya yazar tarafından derlenir. Destanlarda olağanüstü olay ve kahramanlar vardır. Destanlar nazım şeklindedir fakat nesir şeklinde olanları da vardır. Fakat destanlarda öğüt verme olmaz. Bu yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdakilerin hangisinde İslamiyet öncesi Türk destanları ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Verilenlere bir bakalım. Bu destanlar oluş, yayılma ve derleme aşamalarından geçerek ortaya çıkmıştır. Zaten doğal destan oldukları için bu aşamalardan geçiyorlar. Doğru. İslamiyet'ten önceki yaşama dair pek çok ayrıntıya ulaşılan eserlerdir. Bu da doğrudur. Kahramanları idealize edilmiş olağanüstü kişilerdir. Bu da doğrudur. Bir kısmı Divan-ı Lugati Türk adlı eserle yazıya geçirilmiştir. Hangisi var burada? Alper Tunga Destanı'ndan örnekler var, metinler var. Bu bilgi de doğru. Hepsi nesirle oluşturulmuştur. Bu yanlış çünkü mesela Alper Tunga Destanı nazımla oluşturulmuş bir destandır. Doğru cevap bu nedenle E seçeneğidir. Bu üç destanın ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Kahramanlarının ortak olması ortak özellikleri değil çünkü her birindeki kahraman farklı. Aynı sanatçı tarafından yazıya geçirilmeleri ortak özellikleri olamaz çünkü bunlar anonim ürünler. Aynı ulusa ait olmaları Olamaz çünkü Cengiz Han destanı, Moğol Türk destanı, Manas destanı, Kırgız destanı. En uzun üç destan olmaları, bu da ortak özellikleri değildir. İslamiyet'in kabulünden sonra oluşmaları, işte bu verilen Cengiz Han destanı, Manas destanı ve Edige destanının ortak özelliğidir. Üçü de İslamiyet'in kabulünden sonra oluşmuştur. Doğru cevap bu nedenle A seçeneğidir. Numaralanmış destanlardan hangileri Uygur dönemine ait destanlardır? Türeyiş destanı Uygur dönemine ait bir destan. Şu destanı Saka dönemine ait bir destan. Bozkurt destanı Göktürkler dönemine ait bir destan. Göç destanı Uygur dönemine ait bir destan. Attila destanı Oğuz Hun dönemine ait bir destan. Bu yüzden doğru cevabımız bir dört yani D seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi yapma destan değildir? Yapma destanların en büyük özellikleri yazarının belli olmasıdır. Henriade Voltaire tarafından yazılmıştır. Aeneis Virgilius tarafından yazılmıştır. Çılgın Orlando Ariosto tarafından yazılmış. Kaybolmuş Cennet Milton tarafından yazılmıştır. Chanson de Roland ise Fransızların doğal destanıdır. Doğru cevabımız bu nedenle A seçeneğidir. Aşağıdaki yapma destan yazar eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Selçukname Yazıcıoğlu tarafından yazılmış yapma bir destandır. Doğrudur eşleştirmesi. Üç Şehitler Destanı Nazım Hikmet Ran tarafından değil, Fazıl Hüsnü Dağlarca tarafından yazılmıştır. Peki Nazım Hikmet Ran'ın yapma destanı var mıdır? Vardır. Nedir ismi? Kuvayi Milliye Destanı'dır. Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda Cahit Külebi'ye aittir. Çanakkale Şehitleri Mehmet Akif Ersoy, Genç Osman Destanı Kayıkçı Kul Mustafa'ya aittir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Efsanelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Halkın gerçekliğine inandığı hikayelerdir. Bu bilgi doğru. Genellikle sade bir dille oluşturulur. Doğru. Halkı eğitmek amacıyla söylenmiştir. Efsanelerde halkı eğitmek amacı yoktur. Buradaki verilen bilgi yanlıştır. Tarihi olaylar, dini olaylar, yaratılışla ilgili olaylar gibi pek çok konuda efsaneler oluşmuştur. Doğrudur. Efsanelerde olağanüstü olaylara çok fazla yer verilmez. Ama vardır. Bu bilgi de doğrudur. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir.
Bu parçada söz edilen destan aşağıdakilerden hangisidir? İslamiyet'ten sonra oluşan Türk destanlarından biridir. Altın Ordu Hanı'nın devleti ayakta tutabilmek için verdiği mücadelelerin anlatıldığı destandır. on dokuzuncu yüzyıldan sonra yazıya geçirilmiştir. Seçeneklere baktığımız zaman Battalname'de Battal Gazi'nin serüvenleri anlatılıyor. Danişmentname'de Danişment Gazi'nin serüvenleri, Cengiz Han destanında Cengiz Han'ın serüvenleri, Satuk Buğrahan destanında Satuk Buğrahan'ın serüvenleri anlatılıyor. Altınordu Hanı Edige'nin destanı, Edige destanı, bu yüzden doğru cevabımız B seçeneği. Bu parçadaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Baktığımız zaman bir destan kahramanı olan nokta nokta attığı bir nara ile büyük bir orduyu bile dağıtabilecek bir kumandandır. Hayatı kerametlerle doludur. İslamiyet sonrası Türk destanlarından biri onun destansı yaşamını konu alır. Dedesi de bir destan kahramanıdır deniliyor. Seçeneklere baktığımız zaman Alper Tunga olamaz çünkü Alper Tunga İslamiyet öncesi Türk destanlarından. Satuk Buğrahan olamaz çünkü Satuk Buğrahan Karahanlı hükümdarı ve İslamiyet'i kabul eden ilk kişi. Burada Battal Gazi, Danişment Gazi ve Cengiz Han destanları var. Danişment Gazi'nin dedesi Battal Gazi'dir. Hikayelerde, destanlarda bu şekilde anlatılır. Bu yüzden burada bahsedilen destan da Danişment Gazi destanıdır. Kahraman Danişment Gazi'dir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? Parçamıza baktığımız zaman dünyanın en uzun destanı soruluyor ilk bölümde. Dünyanın en uzun destanı Manas destanı. Bu yüzden A seçeneği, D seçeneği eleniyor. Bu destanın bölümleri var. Bu bölümlere yır deniyor. Bu destanı okuyan kişilere ise Manasçı adı veriliyor. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneği oluyor.